Gel
Sen üzülme ey canım.
Belki
Ben ikimizin yerine de beklerim.
Gel benim,
Belki bir gün buluşuruz.
belki ömrüm,
Belki bir gün kavuşuruz.
Gel sonum,
Kalp kalbe karşı derler.
Duygum
Gözler kalbin aynasıdır. Onlar yalan söylemezler asla. Biliyorum sen de beni seviyorsun. Bir engel var aşkımıza.
Gel
Şimdilerde bir yağmur. Gel güneşim olsana.
Gel
Gökyüzünde bir bulut ve kayıplarda bugün ay baba.
Gel
Bir umudum vardı benim. Yenik düştüm aşkına. Bugün söndü ışıklar. Bir mum yaktım yarına. İkimizin yerine bir mum yaktım yarına.